Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki men kâle, kim derse, fi Şabane, Şaban ayında kim derse, ne derse, La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd-din velev kerihel kafirun. Bu kelimeyi, bu zikri, bu tevhiddir, büyük bir zikirdir. Bu zikri kim Şaban ayında derse, ne demek yani bu? La ilahe illallah. Allah'tan başka bütün ilahları şöyle bir elinin tersiyle itiyorsun. Allah'tan başka ilah tanımam diyorsun. Ve la na'budu illa iyyah. Ancak ve ancak ibadeti ona yaparız diyorsun. Muhlisine lehu'd-din. Dini mübin İslam'ı halis olarak Allahu Teala'ya sunarız buyuruyorsun. Velev kerihel kafirun. Kafirler istemese de, kafirler çatlasa da patlasa da biz bu dini mübin İslam'ı yaşarız demiş oluyorsun. Yani tevhid okuyorsun. Kelimeyi tevhid okumuş oluyorsun. Ama işte birkaç ilavesi var. Bunları yaparsa keteballahu lehu ibadete elfi senetin. Allahu Teala ona 1000 senelik ibadet yazar. Kıymetli kardeşlerim. Ya adam 1000 yıllık gavur olsa, bir kelimeyi tevhid okusa adamın 1000 yıllık hatası siliniyor ya. Böyle anlayın yani. 1000 yıllık ibadet yazar. Ve maha anhu zunube elfi senetin. 1000 yıllık günahı olsa affedilir. Tabii ki burada hani büyük günahlar affolur mu? Bunlar yani bazı hadis-i şeriflerde büyük günahlardan kaçınırsa buyuruyor. Ve kul hakları gibi efendim böyle günahlar için ayrı tabii helallik almak lazım, tevbe etmek lazım. Bunlar hani küçük günahlar hakkında olan rivayetlerdir. Ve harace min kabrihi, kabrinden çıkar ve vecuhu kel kameri leyletel bedri, yüzü dolunay gibi, kabirden çıkacak yüzü bembeyaz, pırıl pırıl, pırıl nurlu bir şekilde. Kimileri zifiri karanlık, kimileri nurlu. Bu zikirleri Şaban ayında okuyanlar nurlu bir şekilde çıkacaklar. Şaban-ı Şerif'te efendim 3 Mart Perşembe akşam namazlarından sonra giriyor. Ondan sonra bir ay Ramazan'a kadar her gün günde bir kere okusak, 3 kere okusak, 5 kere okusak çok büyük faziletlere ereriz. Ve buyuruyor ki ve kütübe indallahi sıddîkâ, bu zikri Şaban ayında okuyanlar sıddıklardan, salihlerden yazılırlar buyuruyor. Allahu Teala Hazretleri bu ihlas kelimesini ihlasla okuyabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.